Antep fıstıklı şiş köfte yapacağız. Bunun için yaklaşık 1 su bardağı kadar Antep fıstığı var. İri iri doğranmış şekilde. Soğan ve sarımsak var burada. 1 adet soğan, 3 diş de sarımsak kullanacağız. 1 adet yumurta, 3, 2 hatta 2 dolu yemek kaşığı galeta unu, bir miktar zeytinyağı, baharat olarak da kajun, tuz, karabiber, kırmızı toz biber kullanacağım ve 1 çay kaşığı kadar da karbonat kullanacağız. Kıymayı da 400 gram kıyma kullanıyorum ve ben ızgarada, elektrikli ızgarada yapacağım. Onların şişlerinden faydalanacağım. Eğer bunlar yoksa elinizde tahta şişlerden kullanıp fırında da yapabilirsiniz. Şimdi yapımına geçebiliriz. Kıymayı karıştırma kabımıza aldım. Yumurtayı, soğanlı sarımsak karışımını, galeta ununu, baharatları ekliyorum. Zeytinyağı gezdireceğim. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar gezdirmemiz yeterli olur. Antep fıstığının da yaklaşık burada bir su bardağı vardı. Şöyle büyük bir kısmını boşaltıyorum içine. Şöyle çeyreği kadar ki, yani 2 parmak kadar ki kısmını bırakıyorum. Bunu daha sonra üzeri için kullanacağız. Şimdi köfte harcını iyice yoğurarak köftelerimizi yarım saat kadar dinlendireceğiz. Köfte harcımızı streç filmle kapatıyorum ve en az yarım saat buzdolabına gönderiyorum. Elektrikli ızgarayı çalıştırdım. Şimdi şişlerin üzerine kıymalı harcımızı alıp bu şekilde uzun uzun köfteler elde edeceğiz. Ben bu şekilde 4 şiş yapacağım. Daha bunları büyüteceğim ve bunları ızgarama dizeceğim. Şişlere dizdiğim köftelerimi artık pişirmeye alıyorum. Eğer siz fırında yapacaksanız 180 derece fırında kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Tavaya bir miktar tereyağı aldım ve kalan Antep fıstıklarını tereyağıyla biraz kavuracağız ve köftelerimizin üzerini de bununla süsleyeceğiz. Pişen köftelerimizin üstüne Antep fıstığıyla hazırladığımız tereyağı sosunu da ilave ettim. Bu şekilde lavaş ve sebzelerle de servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.